Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara ve özellikle abone olanlara bakın. Hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi arkadaşlar aklımızdaki kişinin bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanda anlık enerjisini okumuş olacağız hayatındaki durumlarıyla alakalı. Enerjileri nasıl, daha sonra da sizinle ilgili enerjilerine bakacağız. Küs, ayrı, dargın, enerjisel olarak size karşı o an ne hissediyor olacak, ne düşünüyor? Belki bir adım enerjisi olacak değil mi? Enerjileri ne durumda sizle ilgili konularda diye de okuyacağız arkadaşlar. Saatlerimizi yazmayı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar ve beğenmeyi unutmuyoruz. Totemler tamamen bu doğrultuda biliyorsunuz. Bu arada totemlerin çok fazla dönüşü olduğunu söyleyebilirim size. Birçok kolektiftekilerin barıştığını, hatta barıştıktan sonra tekrar böyle bir sendelediğini gibi gibi. Yalnız şunu söyleyeyim, gerçekten odaklanarak dinlerseniz, niyetinizi ederseniz, güzel alırsanız, temiz kalple alırsanız zaten totem sizi tutacaktır. Bunu unutmayın, olur mu? An itibariyle aklınızdaki kişinin gündemini bir okuyalım. Aslında enerjileri nasılmış, nasıl hissediyor şu an kendini? Kendini şu an aşık hissediyor arkadaşlar. Hatta diyor ki güzel şeylerle başlamasını istiyorum. Sıcacık şeyler olsun hayatımda. Özellikle aşkla ilgili konularda duyguların çok yüksek olduğunu. Fakat hayatın bir de materyalist durumu olduğunu, yani elle tutulur, gözle görülür bir güç içerisinde olmak istediğini söyledi an itibariyle. Şu an için hayatında sezgisel olarak hareket ediyor. Aşk mı yoksa para mı, yani güç mü ya da somut şeyler mi, maddiyat mı diye düşündüğü durumlardan bahsediyor. Bu olaylara başka bir gözle de bakıyor. Kendini bir sorgulamaya almış arkadaşlar enerjisel olarak. Evet, karar verememiş. Yani diyor ki ben parayla ilgili konularda mı daha çok hareket eylemine geçsem hayatımın içerisinde? Bu mu olmalı yoksa aşk mı olmalı? Bu kişi ikisini bir arada yapamayan bir enerji. Şu an kolektifin çoğunluğunda bunu söyleyeyim. Odak noktasını iki tarafa bölemeyen birinden bahsediyoruz. Özellikle ve bu anlamda da kararsızmış arkadaşlar. Yani aslında öncelikleriyle ilgili kararsızlığından bahsediyor kişi. Aşıklar kartı, aşk. Bakın arkadaşlar, yapın toteminizi.
Yaptık mı? Kalp tutanı gördük değil mi? Bakın erili dişili yok kartların biliyorsunuz. Bakın aşık. Biz dedi aslında bu kişi gündem enerjisine duygusal olarak çok yüksek olduğunu, aşık olduğunu, hatta bu durumu özümsediğini, tekrar olması gerektiğini, küs ayrı dargınlar içinse eğer tekrarı başlangıcı. Ama ilişki belli bir yerdeyse, kişi bir gelip bir gidiyorsa, bir gelip bir gidiyorsa veya sosyal medya engeli, telefon engeli gibi konularda örnek veriyorum. Kişi bunları düzeltmekten bahsediyor aslında an itibariyle yeni yeni yeniden dedi. Çünkü bu durumu özümsemiş gündem enerjisinde. Sadece diyor ki evet paramı diyeyim demişti, maddiyat kısmım demişti. Orada kendini çok daha güvenli hissettiğinden bahsediyor. Yani hem parası olsun hem aşk durumu iyi olsun dediği bir enerjiden bahsediyoruz. Fakat bu konuyla alakalı kararsız olduğuna göre bu kişi bazen ve daha çok kolektif enerjisinde somut tarafı, yani olayın para tarafını, maddi tarafı seçtiğini, dolayısıyla duygusal durumun onu biraz eksilttiğini hissettiğini söyledi. Onun için olaylara farklı bakıyor ve diyor ki iyi ve kötüyü hayatımın içerisinde algılamaya çalışıyorum. Kararsızım diyor an itibariyle. Çünkü burada bir karar veremezse kendini de kötü hissedeceğinden bahsediyor. Yani bir net bir kararım olmalı diyor hayatın içerisinde arkadaşlar. Evet, devam edelim enerjilerine. Aklınızdaki kişinin, evet geçmişin geride diyor bıraktığım şeyler var benim. Aşk ve biz konuları özellikle. Bundan dolayı artık tekrarını istiyorum. Geride bıraktığım durumlar var. Çünkü tekrar etmesini istiyorum. Enerjinin daha çok duygusal anlamda yükselmeye başladığını fark etmiş aklınızdaki kişi. Bu nedenle bu durumun onun içini sıcaklattığını, evet bir şeylerin olmasını istediğini, fakat orada bir yüksek benlikte daha çok somut baktığından bahsetmiştik. Bu durum diyor ki benim, evet bu benim bir sorunum aslında. İki durumu bir arada götüremiyorum. Bu benim bir sorunum, kişisel bir problemim aslında diyor arkadaşlar, ama bunu çözümlemem lazım. Çünkü hislerim, olaylara başka açıdan baktığım zaman bunun bir çözümlenmesi gerekliliğini anlıyorum dedi an itibariyle ve bu döngüyü sonlandırmak istiyor aklınızdaki kişi. Fakat arkadaşlar şu an kararsız demiştik. Durumu sevginin ona ne katacağını duygusal anlamdaki ama materyalist kısmın daha çok onu ayakta tutacağından bahsediyor. Şimdi diyeceksiniz ki Nermin Hanım evet hem sevgi hem ekonomik güç veya somut olmaz mı? Evet olur ama aklınızdaki kişi iki Taraflı, yani hem o hem o yürütebilecek bir potansiyelden bahsetmiyoruz. Yani o daha çok tek yön, tek çizgi. O da hep bir taraf. İşi ise işi, ailesi ise ailesi, sizseniz siz gibi alın. Arkadaşlar gündem enerjisinde bunlardan bahsetti aslında. Peki sizinle ilgili enerjilerini okuyalım bakalım tam şu saatte ve tam bu saatte. Saatleri yazdık değil mi? Beğeniyi de koyduk. Abone olmayan arkadaşlarım abone de oldular diye bakıyorum. Evet, devam edelim. Sizinle ilgili enerjileri ne durumda? Sizi düşündüğünden bahsetti. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu video 1000 beğeni alır diye düşünüyorum. Değil mi? Almalı. Güzel bir açılım bence. Evet. Şu an için enerjileri tamamen sizi düşündüğünü söylüyor. Hatta kökleşmekten bahsediyor sizinle ilgili konularda. Küsseniz barışmak, ilişki belli bir yerdeyse yukarıya çıkmaktan bahsediyor. Bu olmalı. Hatta seninle güzel bir aile de olabiliriz. Barışmak olarak alın, ilişkinin yukarıya çıkması alın. Her şekilde şu anda mevcut durumunuz neyse onun daha iyisini alacaksınız arkadaşlar. Kişi şu an bundan bahsediyor. Hatta olaylara bir baktığı zaman bu yüksek benliğimden, ben tutumumdan çıkmam gerekiyor demişti. Bununla ilgili de bir zafer kazanacağını söylüyor. Başaracağım ben bu konuyu dedi. Ama bunun için bu kararsızlıkları onda bir korku yaratıyor arkadaşlar. Bu kişi korkulu. Yani başaramayacağından korkuyor. Enerji başarıyı endekslemiş kendine. Bazı durumları başaramadığı zaman maddi kayıplarda veya duygusal kayıplarda orada kendini kötü hissediyor. Aslında kararsızlıkları da bu. Bundan dolayı size enerjisel olarak bakın çok fazla düşünüyor. Bunu %100 söyleyebilirim. Sadece hayatın içerisinde daha çok maddi durumlar sanki iyi olsa, yani çok iyi olsa ondan sonra odağının daha çok size kayacağından bahsediyor aklınızdaki kişi. Ve devam edeceğiz sizinle ilgili enerjilerine. Güzel bir açılım. Evet, şu anda sizi hayal ettiğini, kafasında sizi kurguladığını söylüyor. Ama diyor ki ben evet bazen de benim sana verdiğim vaatleri yapmadığım için benden intikam alır mısın diye de düşünüyorum. Düşünmüyor değilim dedi. Özellikle size vaat enerjisi önemli. Orada aslında neden intikam diyor biliyor musunuz? Hak ettiğini düşünüyor bu enerji. Evet, bunu hak ettiğini, önceliklerimi farklı yaptığım için bunu hak ettiğimi de düşünüyorum. Ve senin böyle bir planın olduğunu kafamda kurguluyorum dedi. Sizin için arkadaşlar ama mücadele edeceğim diyor. Durumu toparlamak için bir mücadele edeceğim. Fakat kararsız demiştik, fırtınalar vardı bu konuyla alakalı. Şu an bu durumla ilgili diyor bir şansımı denesem, yani bir zar atsam acaba ne olur diye arkadaşlar kendi de endişeli aslında bu durumla alakalı enerjisel olarak. Fakat güçlü bir değişim sizi bekliyor bakın. Mevcut durumdan çıkmayı alın lütfen. Güçlü bir değişim sizi bekliyor. Aklınızdaki kişi çünkü enerji olarak Bunu hayal ediyormuş ve iletişim diyor anahtardır. Her an sosyal medya engeli, telefon engeli gibi konular varsa arada. Bu durumları kaldırıp aslında sizinle iletişime geçip bazı şeyleri paylaşmaktan bahsediyor. O zaman diyor bütün kapılar açılacak, farkındayım ve harekete geçme zamanım biliyorum ama bekliyorum demişti aklınızdaki kişi ve bir savaşacağım diyordu. Orada da diyor ki bir korkusu var. Bakın fırtına uyarısı, kararsızlığı, aslında savaşmam lazım farkındayım ama bununla biraz diyor kendi kendime bir yoğrulayım diyor, korkularımdan bir arınayım diyor. Çünkü iki tarafı yürütebilir miyim? Bakın bu önemli. Bundan bahsetti. Sadece bu kişi kararsız olduğu için hala kararsızlığına devam ediyor. Güvenli alanı kararsızlığı, onu söyleyeyim özellikle. Şimdi enerjisel olarak size karşı gerçekten iyi bir enerji var. Fakat hep son yerde, son kartta bir sorun var. Bir yere kadar geliyor, bir yerde tutuyor arkadaşlar onu. Bir kendi kendini tutuyor. Şu an bir dinlenme halinde olduğunu, ruhani bir dinleniş. Arkadaşlar tatil falan bundan bahsetmiyorum. Daha çok içe çekildiği bu konuyla alakalı düşündüğünü söyledi. Ve o arada diyor ki ben düşünüyorum, evet senle çok güzel zamanlar geçiriyoruz biz diyor. Eğleniyoruz, mutlu oluyoruz, evet farkındayım. Senden uzaklaştım diyor. Bugün geldiğim noktada uzaklaşmam benim seni bana kaybettirdi dedi aslında. Ve sen arkadaşlar ekonomik olarak kişiye karşı yardım ettiyseniz veya her düştüğünde elini tuttuysanız maddi manevi kişi diyor ki bu anlamda bakın sen beni her konuda destekledin, evet, ve bir karşı tarafa bir şeyler sunmuşsun, sürekli veren bir enerji. Böyle sırtını sıvazlayan, bazı şeyler kötü gittiğinde onun düzeleceğine inandıran eğitimci gibi davranmışsınız aslında karşı tarafa. Yani o da bu durumu aslında iyi etmeye çalışmışsınız arkadaşlar. Bazı sıkıntılarını fark edip düzelebileceği konusunda kişiyle konuşmuşsunuz büyük ihtimal ama o da diyor ki evet şifalanmaya ihtiyacım var. Bu anki enerjim de hala öyle ama sana ihtiyacım var bunun için diyor. Şifa enerjisinde özellikle. Çünkü uzaklaşması tamamen sizden gitmek değil aslında. Biraz durumla alakalı, içinde bulunduğu durumla alakalı. Gündem enerjisinde kararsızlığı zaten bunu da vermiştim. Şu an için enerjileri, her şeyi farkında olan bir enerjiden bahsediyoruz. Ama biten bir şeyden bahsetmiyoruz aslında. Küs, ayrı, dargın, ex partnerler. Tabii kolektif bir okuma arkadaşlar. Bir kısmınızın ilişkisi bitmiş de olabilir. Onu bilemiyoruz. Dediğim gibi o bireysel danışmanlıklarda anlaşılabilir. Ki mutlaka bir danışmanlık alın diye öneriyorum. An itibariyle kişi Kararsızlığından kurtulmak için. Bunu kararını verip de bu fırtına uyarısı evren tarafından ona verildiği için aslında bir endişe çalıştırıyor. Onu size söyleyeyim. O nedenle bir şifaya ihtiyacım var dedi. Ama şu an dinleniyor demiştik. Rahat enerjiler değildi. Sadece girişim, evet bir girişimde bulunmam lazım diyor. Şu an için an itibariyle her şeyi değiştirip dönüştürme keşke gücüm olsa diyor. Tekrar her şeyi yapabilsem, böyle bir başarım olsa diyor. Ben neler yapabilirim bu konuyla alakalı gönlünü almak için? Hiç beklenmedik bir şeyler mi yapsam, seni mutlu etsem diyor. Ama bunun için evet bir arınmaya ihtiyacım var dedi. An itibariyle gücümü toparlamam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi içinde bulunduğumuz şu durumda kartlarda daha çok kişinin evet enerjisinin size karşı müthiş bir enerjisi var arkadaşlar. Bu kadar enerji yükselişi zannediyorum çoktur okumuyorduk kartlarda. Bu kadar yüksek bir ivmeden bahsediyoruz. Ama son tarafta hep bir böyle bir geri dönüş. Hep son kartta bir sıkıntı. Buradaki durumda şunu anlatıyor aslında. Kişi güvensiz, güvenemiyor. Karar veremediği için güvenemiyor anlık enerjisinde. Ve içinde bulunduğum durumda fark ettim ki diyor bana hiçbir şey gelmeyecek. Ben böyle durduğum süre içerisinde hiçbir şey düzelmeyecek. Çünkü duygularım da yükselmeye başladı. Evren beni bir şekilde uyarıyor. Bir şey yapman lazım, bir harekete geçmen lazım ve onun için bir şans beklediğini söylüyor. Ama şans yine neyle ilgili biliyor musunuz arkadaşlar? Ekonomik özgürlüğü, ayağını yere sağlam bastığı zaman, kendini çok mutlu hissettiği zaman, tamam işte şimdi tek eksiğim o dediği zaman aslında geleceğini söylüyor. Sadece şunu bil, aslında şu anki enerjisi ateşli bir doruk yaklaşıyor diyor. Çok yüksek enerjilerden bahsediyor. Şu an arkadaşlar fazlaca yüksek, bakın fazlaca yüksek size karşı arzuları ve duyguları olduğunu söyledi. Şimdi ben bu kartların arasında bir tane çıkmış arkadaşlar. Bazen karışıyor biliyorsunuz. Bunu da okuyayım burada. Evet, doruk yaklaşıyor demiştik, ateşli doruk. Burada da yeni ay aslında bir vaatten bahsediyor. Evet, bir vaatten bahsediyor aklınızdaki kişi. Zaten kartlar da orada onu destekliyor aslında. Evet, şans hayatında ona gülecekmiş. Ondan sonra bazı şeyleri toparlayıp aslında sizinle olması gerekliliğinden bahsediyor. Kararsızlıkların o zaman geçeceğini söyledi. An itibariyle bir vaat edecek yani durum bu. Ve cesur olup ilk hamleyi yapmaya çalışacak dedi. Bununla alakalı. Biraz güçsüz demiştik değil mi? Kendiyle ilgili konularda aklınızdaki kişi gerçekten güçsüz çünkü kararsız birinden bahsediyoruz. Şimdi biz aklınızdaki kişiler arkadaşlar, kolektifin çoğu Benim kolektifim daha çok atıyorum ekonomik gücü olmasa da kendine yettiğini halleden bir enerji ve sürekli karşı tarafa sevilmediğini veya böyle bir kırıldığını bile bile, bakın kırıldığını bile bile ya da sevilmediğini demeyelim, öyle hissettiği halde bile karşı tarafa veren bir enerjisiniz. Bundan kaynaklı olarak kişi sizden biraz daha farklı, hatta çokça farklı aklınızdaki kişiler, iki durumu bir arada götüremeyen, ama benim kolektifim her şeyi bir arada götürür, aşkı götürür, bir arada işte onun haricinde ekonomik bir sorun varsa onu çözümlemeye çalışır, aile sorunu varsa onu çözümlemeye çalışırsınız ama aklınızdaki kişi öyle biri değil arkadaşlar. Tek uçlu birinden bahsediyoruz şu an için ve enerjilerine devam edelim. Evet, arada diyor bazı düşmanlıklar oluştu. Benden kaynaklı oldu bu. Çünkü verdiğim vaatleri yapamadım demişti ama bugün gelinen noktada daha bir anlaşmak, daha bir hareket etmek için sizinle konuşup iletişime geçip net bir şey sağlamak için biraz sabrettiğinden bahsetti. Yine gücüyle alakalı. Bakın arkadaşlar, ekonomik ve somut tarafla alakalı bazı şeylerde. Bu arada burada ekonomik taraf diyoruz ama kişinin aileyle yaşantısında ortak bir güç varsa bundan kaynaklı da olabilir. Herkes bunu videoyu iyi dinlediği zaman ne demek istediğimi, kolektif enerjisine size hangi kısmına uyduğunu kendiniz çok daha iyi anlayacaksınız. Kişi diyor ki evet çok istiyorum seninle anlaşmayı. Evet sabrediyorum. Şu an için evet dengemi bulmaya çalışıyorum diyor. Çünkü ben ne yaparsam yapıyorum. Bugün böyle bir olaylara bir üçüncü gözle farklı baktığım zaman benim dengemi her şekilde koruyanın sen olduğunu biliyorum zaten dedi. Ve benim için değerlisin diyor. Bunu söyleyelim özellikle ama ekonominin de olayın materyalist para tarafı, madde tarafı, kök tarafında onun için önemli olduğunu söylüyor aslında aklınızdaki kişi enerjilerinde. Evet, bu aramızdaki çıkarttığım düşmanlık durumunu telafi edeceğim dedi. Bunun için çalışacağım. Şöyle koyayım arkadaşlar. Bunun için aslında çalışmam lazım. Çünkü diyor geçmişte evet açgözlülük yaptım. Bunu farkındayım. Ama aşk konularında işte şunu söylüyor. Ben açgözlülük yaptım. Evet, farklı durumlar olabilir. Herkes biliyor durumunu. Ama gelinen noktada ben aslında sana aşığım diyor an itibariyle ve her şeyi değiştirip dönüştürmek sanki an meselesi aklınızdaki kişinin bu enerjisinde sadece arınma dedi. Arkadaşlar biraz zaman ve arınma, şifa, aklınızdaki kişinin buna ihtiyacı var. Aslında çok fazla isteyen bir enerjiden bahsediyorum size. Her ne anlamdaysa, bakın durumunuz her neyse çok arzuladığını söylüyor. Ama biraz bir arınmaya ihtiyacı var. Bir net karar vermesi gerekliliğinden bahsediyor aklınızdaki kişi bize. Evet, Dedi ki maneviyat ve pratikliği dengelemem lazım. Yani olayın maddi ve manevi veya iletişime geçme ya da bazı şeyleri netleştirme, hareket eylemi, bunu bir halletmem lazım, farkındayım dedi. Geçmişimi sadece bakın açgözlülük kısmından bahsetti. Serbest bırakmam gerekiyor an itibariyle ve dinleniyorum, düşünüyorum ve düşündüğüm zaman sana aşık olduğumu anlıyorum diyor. Anlık enerjisi arkadaşlar bunlar aklınızdaki kişinin, olumsuzluğu salmam gerekiyor. Evet, her şeyi değiştirip dönüştürmem gerekiyor. Bir net karar vermem her şeyi çözümleyecek aslında dedi. Ve dünyayla gerçek beni göstereceğim. Sizinle ilgili konularda aslında gerçekçi yaklaşımlarını artık herkesin göreceğinden bahsediyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir kartımızı da alalım. Osho'dan bir destek alalım aklınızdaki kişinin bu söyledikleriyle alakalı değil mi? Anlık enerjisiyle ilgili, sizinle ilgili durumlarında. Ne dedi? Bakın koşullama, yine gücünü toplaması gerektiğinden bahsediyor arkadaşlar. Bu kişi net olarak kendini buna koşullamış şu an. Güçlendiğim zaman yapacağım diyor sizinle ilgili hareketleri ve eylemleri. Ama bakın burada da ne dedi? Burada da bir bütünlük yaşayacağını söylüyor. Net olarak bunu söylüyor arkadaşlar. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, kişi artık sağlam bazı şeyler olması gerektiğinin farkındayım. Kendimi gücümü toparlamamla alakalı bir koşullandırdım diyor seninle ilgili konularda ve bütünlük sağlayacağım dedi arkadaşlar. Bakalım sizinle ilgili durum nedir? Yoğun yoğun duygular beslediğinizi söylüyor. Osho bize bu konuyla alakalı çok fazla yoğunlaşıyorsunuz dedi. Çünkü size göre onun size yaptığı şey ahlaki değil, davranışı. Şu an ne durumdaysanız size karşı yaptığı hoş şeyler diye değil diye gördüğünüzden bahsediyor. Evet, bir de ortak enerjiye bir kart seçelim mi Osho'dan? Evet bakalım tekrar ve yeniden iki tarafın arkadaşlar müthiş. İki tarafın bu ilişkiyi tekrar başlatmak istediğinden bahsediyor. Anlık enerji bunlar muhteşem. Ya da kişiyle birliktesiniz de istediğiniz gibi bir şey oluşmuyor. O zaman tekrar yeniden her şeyi daha güzel dedi kartlar. Çok da güzel bir okumaydı. Ben de keyifli okudum arkadaşlar. Beğendik değil mi? Saatlerimizi yazdık. Abone olmayan arkadaşlarım abone oldular. Buna inanıyorum. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Kolektif bir okuma. Lütfen bireysel bir danışmanlık alın. İlişkinizle alakalı. Sizin iyiliğiniz için istiyorum bunu. Çünkü uyumlanmaya çalışırsınız. İlişkiniz bitmiş de olabilir. Hayal kırıklığına uğrarsınız. O nedenle mutlaka bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez. Mühim olan enerjinizin hangi okuyucuyla uyuştuğu arkadaşlar. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var ya da açıklamalar kısmında.
Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.